Merhaba, ben Jack. Dünyayı kurtarmakla meşgul olduğum için cevap veremiyorum.
Optimus, duyuyor musun? Dünya atmosferine giren bilinmeyen bir enerji bütün sistemlerimi bozuyor. Lütfen bunun Omega anahtarlarıyla bir ilgisinin olmadığını söyle.
Omega kilidi Cybertron'u düzeltiyorsa o zaman dünyayı da düzeltebilir, değil mi?
Hayır. Dünya üzerinde şu anda var olan hayatı yok ederek yeni bir yaşam formu için orayı yeniden düzenlemeyi amaçlıyor.
Ne büyük bir güç. Yeni topraklarıma ne ad versem? Yeni Keon mu? Ya da belki altın kaplı dünya.
Hayır!
Gezegenimize dokunma!
Optimus, beni duyuyor musun?
Ratchet, hemen uzay köprüsünü açmak zorundasın.
Hoş geldin partisini iptal etsek daha iyi olacak.
Git Megatron'a bak. Tedaviye ihtiyacı olabilir. Prime. Cybertron'u boş bir kabuk olarak bırakmanın bedelini sana ödeteceğim.
Kaçabilirler ama bundan sonra saklanacak yerleri kalmayacak.
Onlar ne? Neler oldu? Biri bir şey söylesin.
Optimus, Omega kilidini ortadan kaldırdı.
Ne? Sen ne?
Sadece gerekeni yaptım. Bir başka savaşı devam ettirmeye zamanımız yoktu. Dünya büyük bir tehlike altındayken olmazdı.
Sen de bu yüzden gezegenimizi düzeltme fırsatını bize veren tek aleti ortadan kaldırdın, öyle mi Optimus? O şeye ihtiyacımız vardı.
Sen orada değildin.